Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeli yapacağım. Tasarım bana ait değil. Takipçimin isteği üzerine yapıyorum bu modeli. Oya Hazinem sayfasına ait. Instagram'da Oya Hazinem yazdığınız zaman tasarımları çıkıyor arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Siparişinizi oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle iki renkten yapacağım. Lila rengi tülbentim ve üstüne de şöyle birazcık koyu bir mor kullanacağım. Alt kısmında 434 ile diğer üst kısmı leylak mor rengiyle yapacağım. Tığım 21 numara. Tığ battımı da iki zincirle tığladım. Hemen modelimize geçelim. Ve şimdi ipimi sabitledim arkadaşlar. Bir kere tığıma doluyorum. Hemen bir sonrakine şöyle girip ilk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkartıyorum. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle 2, 2, 2, 2 çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle tepe kısmına 2 tane ilmeğimin olduğu yerden alıyorum. Hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 zincirle tığ battı yaptıysanız 2 tane kutucuk atlayın. 3 zincirle tığ battı yaptıysanız bir tane kutucuk atlayın. Ben 2 zincirle tığ battı yaptığım için 2 kutucuk atladım. Şöyle yaptım burayı. Üçüncüye battım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım yuvamın içine. 2, 2. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 2 kere tığıma doladım yuvamın içine. 2, 2, 2. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine 1, 2, 3, 4. 2 kere 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine 2, 2, 2, 2. 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın tepe kısmından şuradaki ilmeklerden aldım 5 zincir çekerek hemen kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen 2 kutucuk atlayıp 3. kutucuğa giriyorum. Bakın burada ilk başta 4 tane şöyle yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3.
1 2 3 bir kere tığıma doladım. 2 2 bir kere tığıma doladım. 1 2 3 2 kere tığıma doladım. Şöyle 2 2 2 2 kere tığıma doladım. 1 2 3 4 2 4 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 2 5. Şimdi arkadaşlar geri kısmına köprü oluşturacağım. 9 tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9. Geriye döndüm bakın. Şuradaki yuvaya şöyle tepe kısmına battım. Tekrar düz kısmını çevirdim. Bir zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne yaptım. Şu yaptığımız şuradaki ilmeğimizin içine tekrar batıyorum bakın şöyle. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 3 4 5 6. Tekrar iki kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğa giriyorum arkadaşlar şu şekilde. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battısına 1 2 3 kere de çıkarttım. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane ara bırakacağım motifler arası. Şimdi üst kısmını yapacağım ben bunu. Hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar şimdi diğer ipimi aldım. Bakın şu yaptığımız köprü üzerine şöyle kameramı sabitleyeyim. Şöyle arkadaşlar sabitleyerek başlıyorum. Bakın kenar kısmındaki zincire şöyle sabitliyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada 10-12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Hatta 13 de olabilir. 12 çekeyim. 12 tane çektim. Eliniz sıkıysa 13 çekebilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, küçültüyorum. 17, 18, 19, 20 tane ilmek yaptım. Bakın şöyle dolgumu yaptım. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım arkadaşlar. Şu şekilde hemen şöyle bir ikinci sık iğneme şu şekilde battım. Hemen tığımdaki ilmeğimden geçirdim arkadaşlar. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 12 tane zincir çektim. Tekrar bakın ilmeklerimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pardon 13, 14, 14, 15, 16, şöyle 17, 18, 19, 20. Diğer fıstığınızı elinizle tutun arkadaşlar. Dip kısmına tekrar şöyle batıyorum ben, ayrık durmasın diye köprümden. Şöyle hepsini birlikte çekiyorum şu şekilde. Bakın. Şimdi sırada ikinci sık iğneye falan batıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın sıkı bir şekilde ilmeklerimi çıkartıyorum. Şöyle dip kısmını da sıkın iyice. 1 şöyle 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şimdi ilmeklerimi şöyle alıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Dip kısmındaki zincirime tekrar batıyorum. Şöyle sabitleyip şu şekilde ilmeğimi çektim. Son kısmına şöyle son yere doğru şu şekilde batıyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte çıkartırken şöyle sabitledim. Yanına bir tane daha sık iğne yapıp şu şekilde tamamladım. Ben zincirimi kopartıp şöyle zincir çekip kopartıp Hemen bunları yakıp da geliyorum arkadaşlar. Ütüleyip geliyorum. Bu modeli bekleyen arkadaşlarımız çoktu. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben de sizlere göstermek istedim. Bu şekilde yapılıyor. Oya Hazinem sayfasının tasarımı bana ait değil. Ben sizlere sadece anlatıyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel bir model ve Instagram'da gerçekten çok fazla sipariş alındığını gördüm. Bundan yaparak model olarak sayfanıza atarak birçok sipariş alabilirsiniz. Sadece önemli olan fıstıklarınızın boyutu ve düzenli şu kısımlarının düzgünlüğü arkadaşlar bu modelde. İsterseniz hani dolgularını daha büyük de tutabilirsiniz. Ben fazla büyük tutmak istemedim. Şöyle bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tek renk üzerinde çalıştım üst kısmını. Farklı renklerde renkli tülbentlerinize çok rahat yakışan bir model olur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben de sizlere anlatabilmişimdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. İnşallah başka bir videolarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.